Herkese selam dostlar. Bugün MiG 23 ML ile birlikteyiz. Şöyle, bunun aslında 2 ay önce bir oynanış videosu çektiydim. R24'lerimize garanti killer alıyorduk. Daha sonra R60'larla killer alıyorduk. Fakat yeni güncellemeden sonra bu uçağın nerf yediğine dair bayağı bir iddia edildi. O yüzden bir oyun içerisinde sizlerle beraber ilk defa bir test edeceğim. İstek üzerine yapıyorum bu videoyu. Kimseyi kırmayayım dedim. Hadi bakalım hep beraber bir maça girip şu uçağın ne derler, nerf yemiş mi onu bir görelim. Gençler bu arada şunu da söyleyeyim. Mutlaka 2 ay önceki çektiğim oynanış videosunu izleyin. Onu bu videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan da farkları anlayabilirsiniz. Şu an mesela radar modunu değiştiremiyorum. Ama yere baktığım zaman SRC MT oluyor. Böyle hafif bir gökyüzüne baktığımızda tekrar SRC'de kalıyor. Bu bize sıkıntı yapabilir. Şöyle bir radar füzelerini hazırlayalım biz. Şöyle bir ilerleyelim. Şu an bir şey kilitleniyor bize ama bizim adamlardan biridir. Bakalım güncellemeden sonra MiG 23'e neler olmuş. R24'ler aynı performansta mı? Onları da görmüş olacağız. Bu arada şeyi söyleyeyim. Karşıda şu an F-14 var mı? Var. Vardır. Amerika var. Phoenix nereden çıktı? Şu AIM-54C Phoenix füzeleri var ya. Onlar da bufflandı diyebilirim. Artık sağlam vuruyor. Böyle yere yakın gitmek de kurtarmıyor diyebilirim. Çünkü yanınıza vesaire düşse patlatarak da vurabiliyor. Bir de eskisinden daha tutarlı. O yüzden hani daha çok F-14 oynadım güncelleme geldikten sonra. Bayağı bir zevkli olmuş o uçak. A modülü olur, B modülü olur ama F-14'ler şu an zevkli. Şimdi gökyüzünde böyle bir füze yağdırdılar. Bir şöyle hızını alalım. Yani onlar gelip bizi vurur. Çok rahat vurur. Adam attı habire. Buraya doğru 4 tane AIM-54 geliyor. Şu an 4. uçak biziz. Bir bakalım duruma da. Şöyle bir F4S'e gidelim.
Bu olmaz. Pas geçtim onu. Şöyle bir yönelelim. O adamlar da öldü. Şurada tornado vesaire var. Şu an biz direkt içlerine daldık elemanların da. Şöyle bir gidelim. Radarları düzgün kullanamadık. Burada bayağı bir kalabalık var. Lan. Lan kilitlen. Radar. Gençler. Şunu çok rahat söyleyebilirim. Radar çöp. Önceden böyle değildi. Yani o F-14'ü çok rahat vurmamız gerekiyordu bizim. Hızlıca bir fight'a gireceğim tekrar. Gene bir deneyeceğim. Şimdi gençler farklı bir maça geçtim. Bu sefer karşıda Amerika vesaire yok. Büyük ihtimalle F-14 vesaire de olmayacak. O yüzden birazcık rahat rahat yükseleyim dedim. Şöyle yere doğru baktığımızdan SRC modu açıldığı için SRC MT diyelim. Bir yukarıdan aşağı doğru deneyeceğim. Bakalım böyle olacak mı? Çünkü radar bayağı bir sapıtıyor. Şöyle bir mesela buna kilitlenmez. Aynen öyle. Boşa gitti. Zaten flare chaff olayları geldiğinden, yani chaff'ler artık radarları kolay sapıttığından dolayı bunda da kolay sapıtıyor da bu kadar kolay olmaması lazımdı.
Yani radar füzeleri tamamen çöp olmuş diyebilirim. Uyuyan birini atmanız gerekiyor. Ya bu uçağın en güzel tarafı radar füzeleriydi açıkçası. Onlar olmadan fazla bir iş yapmaz yani bu uçak. Aynı tarayacaksınız vesaire de arkamızda uçak da var. Geç onu. Aratmışlar gene aratmış. Hani bir kilometre altından sallarsak iş yapar. Ya bu uçağı düzeltirler mi düzeltmezler mi bilmiyorum da böyle olursa hayatta alınacak bir uçak değil artık, onu söyleyeyim. Gidin Su-25 ile kasın yani Rus havasını. Bunlar ne güzel işler yapıyorduk biz. Şimdi şuradaki Mirage'e gidelim. Kafa kafaya gelecek o da. Anca böyle makine tüfekle taraya taraya bir şeyler yapabileceğiz. O çok kötü oldu. Bir havaalanına gidip radar alabilir miyiz diyecektim de. O kadar vaktimiz yokmuş. Bir kişi kalmış, o da ölecek. <laughs> Füzelerden çok tarayarak kill alıyoruz yani. Onu söyleyeyim. Şu an birazcık kanadımız hasarlı olduğu için de fazla hızlanamıyoruz. Ya buna şöyle söyleyebilirim, belki birkaç güncelleme sonra birazcık düzeltebilirler. Bu kadar sapması vesaire çok kötü olmuş. Ya alan kişileri de üzer. Veya almak isteyenler de artık almasın. Diğer videoyu izlerlerseler. Neyse gençler, bu video böyle kısaca böyleydi. Güncelleme sonrası bir MiG 23 ML'nin durumuna bakalım dedik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Artık sıra diğer videolarda.